Haydi şimdi, hadi şimdi CHP ile, varlık içinde, birlik içinde, hadi şimdi CHP ile, özgür biçimde Türkiye, hadi şimdi CHP ile, sevgi içinde, dostluk içinde, hadi şimdi CHP ile, yarınlara Türkiye.
Konuk almaya devam ediyoruz. Bu akşamki konuğumuz Kepez Beldesi'nde iki dönem belediye başkanlığı yapmış ve önümüzdeki seçimler için de aday olan Kepez Belediyesi'nin mevcut belediye başkanı Ömer Faruk Mutan. İlk önce kendisiyle ilgili haberimizi getireceğiz ekranlarınıza. Ardından Sayın Mutan başkanlık döneminde hayata geçirdiği önemli projelerden bahsedecek. Siyasi hayatında ilk belediye başkanlığı görevine 1999 yılında Kepez Beldesi'nde başlayan Cumhuriyet Halk Partili Ömer Faruk Mutan, 2004 yerel seçimlerinde seçimi kazanan AK Partili Belediye Başkanı İsmail Yaşar Oğuz'a görevi devretmişti. 5 yıllık Başkan Oğuz döneminin ardından da seçmenler 2009 yılında yapılan yerel seçimlerde yeniden CHP'li Ömer Faruk Mutan'ın belediye başkanı olmasını istedi. Seçimi kazanan Mutan son yerel seçimlerde Kepez Belediyesi Başkanlık görevine 5 yılın ardından tekrar geldi. CHP'li Mutan kısa bir süre sonra yapılacak olan 2014 yerel seçimlerinde partisinden yeniden belediye başkanı adayı oldu. Başkan Mutan son başkanlık dönemindeki çalışmaları anlatan bir dergi hazırlayarak kendimiz için değil kentimiz için çalıştık sözüyle Kepez halkına sundu. Başkan Mutan ayrıca seçim yürüyüşüne yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır sözüyle emin adımlarla ilerliyor. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Siz 1999 yılında belediye başkanlığına seçilmiştiniz. 5 yıl devam ettiniz ve ardından seçimi kaybettiniz. 2009 yılında da tekrar belediye başkanı oldunuz. 2009 yılında seçildiniz ve o dönemde neler yaptınız Kepez için? Belli başlı projelerden bahsedecek olursanız neler söyleyebilirsiniz?
Bu dönemle alakalı.
Bu dönemle alakalı, evet.
Ama bir de geçmiş dönemimiz var. O yer altına girdiğimiz, su hatlarını döşediğimiz, depolarını yaptığımız, musluklardan suları akıttığımız, sonra kanalizasyon altyapısıyla yaklaşık bir 54 kilometrelik hat döşediğimiz, o yüzden üstüne dokunamadığımız süreçle alakalı halkımızın da siyaseten de bir takım yanlışlar şu anlamda ifade edeyim. 99'da Demokratik Sol Parti'den seçildim.
Evet.
Demokratik Sol Parti'nin siyasal yaşamdaki bir ayrışmasında rahmetli İsmail Cem'le birlikte hareket ettim. Allah nur içinde yatırsın. Ben o zaman Yeni Türkiye Partisi'nden girdim. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nden de bir arkadaşımız girince gününde hükümeti noktasında AKP'li arkadaş aradan sıyrıldı çıktı diyelim. Yani bir yeraltı uğraşısı, iki siyasal bir takım hataların getirmiş olduğu bir üründü Kepez'de AKP.
Tabii o geldi ne yaptı demeyeceğim, siz bana bu dönem ne yaptınız diyeceksiniz. Biraz önce de ifade ettiğiniz gibi yani bir 100 sayfalık bir katalog var. Ben bunu burada anlatmaya çalışsam zannediyorum bir saatinizi alırız, haber programında öyle kapatırız. Ama biz ilk geldiğimizde kapıları sökeceğiz dedik. Kapıları söktük. Ulaşımın ve iletişimin bütün sınırlarını zorladık. Şu anda Kepez'de gelip kapı çalan bir yurttaş yok. Çünkü kapı açık. Her an her dakika oradaysam bana ulaşılabilir bir noktadadır. İki, benim cep telefonlarım kartvizitlerimde yazar. Beni gece gündüz 24 saat bütün halkımız arıyor, arayabiliyor, arıyor. Ve bu şekilde Kepez'i bir ve beraber yönetmenin ortak altyapılarını oluşturduk. Altyapıları oluşturduktan sonra nüfusu 31.12.2013 itibariyle 17.391 olan, bakın öyle 18.000 falan gibi sallamıyorum ben. 10.770'te aldığım ama %61 gibi artan bir nüfusu gelişen Kepez'de suyu akmayan, bakın 5 yılda 5 gün suyum akmadı diyen bir yurttaş bulamazsınız. Bu 5 yılda onca gelen o nüfusa karşılık çöpüm toplanmadı diyen bir vatandaş bulamazsınız. Evveli gün bir önceki belediye başkanı pis diyor. Kepez Belediyesi 2012 ve 2013'te bu ildeki, bakın bu ildeki bütün beldelerde merkez ilçe belediyesi hariç 2 yıl üst üste en temiz belde seçilmiştir. Kim tarafından? Hükümetin Çevre Bakanlığı tarafından parametreler ölçüsünde. Yani o da laf değildir. Onu da söyleyeyim. Onu söylemeden edemeyeceğim. <coughs> Çok ciddi anlamda nüfus alan beldemde kıyaslama olsun diye söylüyorum. Bir önceki dönem çok övünen o ana yoldaki parke taş kaplamasıyla birlikte kısmı yapılan parke taş toplamı 140 bin metrekaredir. Bu dönemde yapılan, altını çiziyorum, 240 bin metrekaredir bakın. %40-50 artışıyla böyle bir süreci yakaladık. Artı bir önceki dönem kıyaslamak zorundayım. 1 metre dahi kanalizasyon döşenmeyen Kepez'de yeni yerleşim alanlarının açılmasıyla birlikte yaklaşık 8 kilometre, kendi imkanlarımızla söylüyorum, 8 kilometre kanalizasyon, 9 kilometrede yağmur suyu hattı döşedik. Yani biz sadece bu dönemde üstünü falan taş kaplamayla ve asfalt kaplamalarla değil, yerin altında bilahare ve bizzat çalışarak ciddi anlamda <clears throat> yatırımlar gerçekleştirdik. Kıyaslama olsun diye söylüyorum. Şu anda Kepez'de 41 tane çocuk parkı var. 19 tanesini bu dönemde gerçekleştirdik. Bakın şu anda övünçle ve gururla dimdik durdum. Çanakkale il sınırlarında, belki komşu il sınırlarında dahi olmayan çok güzel bir belediye binamız var. Fonksiyonel. Sadece bürokrasiyi halleden bir belediye binası değil. Teras katıyla bütün Çanakkale'yi ve Kepez'i, Boğaz'ı kucaklayan manzarasıyla doyumsuz Artı Bodrum katındaki çok amaçlı, özünde de bir nikah salonu olan Atatürk'ümüzün de annesinin adını taşıyan Zübeyde Hanım nikah salonunda bu binanın kendi sosyal enjeksiyonlarıdır. Daha başka neler mi yaptık? <laughs> Halkın eğitimine önem verdik. Ne yaptık biliyor musunuz? Şu anda Çanakkale il sınırlarında olmayan bir şey yaptık. Belediye Halk Eğitim Merkezi yaptık. Bakın halk eğitimin yöneticileri orada ve bize inatla ve defaatle şunları söylemişlerdir. Böyle güzel bir bina yok. Peki bu binada neler yapılıyor? Bu binada sosyal belediyeciliğin olmazsa olmazlarını folklorundan tiyatrosuna, müzik enstrüman aletlerinden korolarına, satrancından bitkin akışına, üniversite hazırlıktan SBS hazırlık kurslarına kadar 18 başlık altında bir okulu 6 sınıflı bir ders kazandırdık. Daha ne mi yaptık? <clears throat> Neredeyse ahır gibi bir yerde soyunmakta olan Kepez Spor'a çağdaş modern soyunma odalarıyla birlikte lokal kazandırdık. Balıkçılara güzel bir bina tesis ettik. Onların o zor dönemki koşullarında kısmi bir ıslah da olsa onu gerçekleştirdik. Avcılarımıza bir lokal yaptık. Bir yap işlet devret modeliyle hiçbir beldede olmazsa olmaz koşul olan bir halı saha yaptık. Bak övünerek söylemeyeceğim ama halkımızla ortaklaşarak birini bitirdik. Necdet Terzioğlu Camii, biri de %5 ya da 10 gibi mesafesi kaldı. Şu anda Bademlik mevkindeki adını da yine vatandaşlarımızla ortaklaşarak yapmış olduğumuz Bademlik Camii. Artı ne yaptık? Seramik atölyesi açtık. Bakın burada şu anda bizde olan iş okulundaki engelli arkadaşlarımız dahil olmak üzere yaz kış kurslarla ve bölge kadınlarıyla birlikte bir uğraşı, bir el emeğini oraya yerleştirdik.
Evet.
Ha şimdi ne yapacağız o alanda? Hani o bilinen gümüş telle yapılan bir telgari olayı var. Bir de gene yöremize ve Ayvacık'a ait, Ayvacıklarında yaşadığı bir belde Kepez çünkü. Bir halı atölyesi yapacağız. Başka neler yaptık? Bir yıl kurs merkezi açtık. Şu anda belki birçok büyük çaplı, bakın büyük il ölçeklerinde orta çaplı alanla beldelerde, yerleşimlerde olmayan bir kültür ve sanat merkezinin kaba inşaatı bitti. Adı da rahmetli Gelibolu Belediye Başkanımız Turhan Mildo'nun adını taşımakta. <coughs> Kadın sağlık ve spor merkezleri açtık. Her mahalleyi açtık. Hamidiye'yi açtık, Boğazkent'i açtık ve bunları bilabedel bakın ve kadınlarımızın korkunç bir ilgisi var. Şu anda her salonda yaklaşık 200 küsür üye ama aktif olarak kullanan 100 küsür bayan kapalı alanlarda fitness aletleriyle sağlık buluyor, sağlığı yakalıyor, sosyal bir alan buluyor, sosyalleşiyor. Kentin ortak sorunlarını bir araya getiriyor, alıyor, devşiriyor, yapıyor, getiriyor, koyuyor. Bize sorun algısıyla gelenleri de biz de onların bu algıları üzerinden alıp taşıyoruz. Kepez'de basketbol sahası yoktu açık alanlarda. Basketbol sahaları yaptık. 2 tane olan açık hava fitness salonlarını 11'e çıkardık. Bir Kep Kart projesi yaptık.
Sözünüzü keseceğim.
Bir KEP kart projesi yaptık. Biz artık insan onuruna yakışır, sağ elin verdiğini sol elin hissetmediği, görmediği bir proje geliştirdik. Adına KEP kart dedik. Kepez'in kepi, şapkası koruyucu kartı. Halk Bankası ile ortaklaştık. Bir bankamatik kartıyla birlikte. Bakın yaklaşık yani 14 başlık adı altında yakacak, kuru gıda, erzak, burs, bu burs ilkokul, lise ve üniversite öğrencilerine yangın, sel ve benzeri yardımlarla alakalı bir sosyal yardım yönetmeliği hazırladık. Sayıştay onayladı. Bu kanalda şu ana kadar yaklaşık 700 kişiye, bakın burada rakam <coughs> 678 diyor. 700 kişiye yakın insana artık biz kömürü götürüp torbalarla vermiyoruz. Çağdaş bir şekilde bankamatik kartına yatırıyoruz. Vatandaş da gidiyor, çekiyor.
Peki Kepez şu an mutlaka, ama başında da söylediğiniz gibi bitmez bu projeleri anlat.
Biz insanlarımızı, ama anlatayım mı yani şimdi dediniz, anlatacağım şimdi. Bitmez. Ama bir iki noktaya daha dokunayım, devam edeyim ondan sonra.
Peki.
Biz her Ramazan'da, her gün özellikle son 2 yılda 4 noktada yaklaşık bir ayı kucaklayan süreçte halkımızı bir araya getirdik. Biz her Ramazan'da 25 bin kişiye buradan bu iftara katkı sunan iş adamlarına, beldemde yaşayan hayırsever vatandaşlara da bir borç biliyorum. 25 bin kişiyi bir araya getirdik. Biz Türkiye'nin hatta uluslararası boyutuyla şöhretleri olan bir Zülfü Livaneli'yle buluştuk. Bir önceki sene Edip Akbayram abimizle buluştuk. Bunlarla buluşurken ama geleneksel olarak devam etmekte olan sünnet şölenlerimizi devam ettik. Yağlı pehlivan güreşlerini kurumsal bir noktaya doğru taşıdık. Götürdük İzmir yoluna bir tane, sağ olsun buradan Hacı İbrahim <coughs> Bodur'a da teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ve her yaptığımızda bu iş gelişerek gitti. Bakın Kepez'de bir yılbaşı geleneği yarattık. Bir yılbaşı sokağımıza bir sene çok elim bir kaza oldu, bir çocuğumuzu kaybettik ama inatla yaşam tarzının çağdaş değerlerle donatılması, bezenmesi, bu değerlerle yaşanması noktasında bütün alanlarımızı, gönlümüz dahil bütün alanlarımızı ciddi anlamda Kepez'e kazandırdık. Bakın bir önceki dönem bıraktığım o 99-2004 arasında 1980 metre olan bir kordon bandı, doğal doku içindeki bir kordon bandını bu dönem geldik 3 kilometreye, 3000 metreye çıkardık.
Evet.
Yani 1 kilometre daha uzattık. <clears throat> Bu ara STK'larla işbirliği yaptık. Ne yaptık? Sertifika eğitimleri verildi. Bakın ben biraz önce var, bilgisayar, İngilizce var bunların içinde. Çömüyle ortaklaştık. Bakın şu anda Suzan Erbaş okul öncesi okuluna bir araç tahsis ettik. Kepezimden 15 tane çocuk orada üniversitenin hocalarıyla yetişmekte, okul öncesi eğitim almakta. Biz bunu inatla bu 4. senemiz, ilk sene biraz sıkıntılıydı ama ondan sonra almış olduğumuz aracılarımızla taşıdık. Seminerler verdirdik.
Yasaklanan bayramlarımızı, beldelerde yasaklanan 29 Ekim, 23 Nisan, 19 Mayıs'ları coşkuyla kutladık.
Çok özür diliyorum, ayrılan sürenin sonuna gelmek üzereyiz. Kepez'in şu anki mutlaka bitmedi.
Ama daha bitmedi, devam edeyim istersen. Sporda altyapıya önem verdik. Bakın şu anda çok ciddi anlamda lisanslı topçumuz var, futbolcumuz var. Sadece futbol değil, basketbol, bakın güreş, tekvando gibi salon sporlarında dar alanlarda da olsa, mesela Kepez Spor Lokali'nde güreşçilerimize, bize ait olan sevgi evlerinin altından tekvandocularımıza tahsis ettik. Ama şunun da müjdesini vereyim. Şu anda Kepez'e belediyenin imkanlarıyla ve bütçe olanakları öyle 700 milyarlık falan da değil. Bak 680 milyara Fen Lisesi'nde aynı tip örneklemesi bir kapalı spor salonunu hayata geçiriyoruz. O yüzden şunu da söyleyeyim, futbolda alt yaş gruplarıyla birlikte şu anda Çanakkale'de ilimize 2 yıldır, bu da inşallah 3. yıl olacak, 14, 15 ve 16 yaşlarda ilimizi temsil etmeye gittik, bölgelerde temsil ettik. Devam edeyim mi?
Kepez'in şimdi ihtiyacı olan projeler ne? Mutlaka hizmet bitmez.
Tabii tabii, bakın. Şimdi şundan başlayayım isterseniz, biraz da dokunayım isterseniz.
Onları söyleyecek olursak.
Yani bu önemli, önemsiyorum. 3 yıldır engellenen huzur evimi istiyorum. Bakın genel bütçeyle yapılacak bir alanda. Bu alan belediyeme tahsisiydi. Sevgili Abdülkadir Atalık Sayın Valimiz gel dedi, Kepez'e bir huzur evi yapalım. Çünkü diş hastanesinde o işbirliğiyle oraya bir yılda oturtturdu. Nereden geliyordu? Sağlık Bakanlığı'nda müsteşar yardımcılığından. Sağlığın içinden gelen, sağlığı bilen biriydi. 3 yıl önce tahsis ettiğimiz bu alanımıza 3 yıldır engellenen bir zihniyetle bakın bir huzur evine henüz daha alamadık. Ama bana hala söylenen ihaleye çıktık ve benzeri. Ama bu süreçte Çanakkale'de hiç de olmamasını istediğimiz şu anki mevcut huzur evi depreme dayanıksız anlamında savrulan yaşlılarımızla. Ama buradan bir aday çıkıyor, diyor ki yaşlara bakım evi yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. 3 yıldır engellediğin Kepez'deki huzur evinin bence hesabını çıkıp o da burada vermeli. Muhatabım dememeli, vermeli. Çünkü Kepez'de Çanakkale ortak bir kamuoyuna sahip artık. Kepez artık Çanakkale'nin bir parçası algısı içinde. Kepez'de kamu kurum kuruluşları var. Birileri çıkıyor burada evveli gün sallıyor, biz getirdik götürdük, onu geçecekler. Bakın 90 yılında Turizm Meslek Lisesi oteliyle birlikte geldiyse 90'dan önceydi o. Anavatan Partisi'nin hükümet olduğu zaman da temelleri atılmıştır. Bakın şu anda tıp fakültesi Çekirdek Hastanesi bir önceki sağlık sistemi içinde kadın doğum ve çocuk hastalıkları hastanesiydi, biliyor musunuz?
Evet, huzur evi dedik.
O da benim ilk sağlık müdürü olduğum Anavatan DSP ve DTP'nin de ortaklaşmış olduğu bir hükümette geldi. 98'in 30 Kasım'ında atıldı. Diş hastanesi bu dönemde geldi. Her türlü kolaylığı gösterdik. Bakın bugün Kepez'e devlet hastanesi geliyor. Mevcut buradaki devlet hastanesi şu anda 400 yataklı ama <coughs> modüler denilen bir Yapı aklıyla 700 yatağa kadar çıkacak koca bir bölge. Biz bunlar olsun diye her türlü kolaylığı sunduk, biliyor musunuz? Her türlü kolaylığı sunmaya da devam ettik. Kepez'e kamu gelmeden, kamu yapıları gelmeden akıllı iş adamları, tüccarlar geldi. Şu anda Çanakkale'deki bütün otomotiv sanayinin hem showroomları hem bütün servisleri Kepez'e, biliyorsunuz. Çanakkale İzmir aksı üzerinde. Doğru mu? Doğru. Evet, bu öngörüde olan insanlar Kepez'de de bu öngörüleri getirdi, gösterdi. Gene evveli gün bahsedilen bir konuyla geleyim. Pazar yerlerimizi kapalı hale getireceğiz. Net söylüyorum. Pazar yerlerimizi kapalı hale getireceğiz. Benim verip de onların almadığı tıp fakültesi hastanesine de buradan sesleniyorum. Ben o şu anki mevcut düğün salonu ve pazar yerini onlara verdim. Ama onlar ta eski belediye binamın ana caddesine kadar istediler. Bunlara hakları, hukukları yoktu. Onu da söyleyeyim. Gene dua etsinler ki bu defansı gördüler de Sayın Danış'ın da ifade ettiği, Sayın Müezzinoğlu'nun da dediği gibi 750 bini geçmeyen il nüfusuna tıp fakültesi ruhsatı verilmemektedir. Engelini aşabildiler. Onu da altını çizmek isterim. Ha, ne yapacağız? İşte o pazar yerinin altını otopark. Şu anki hemzeminli bir pazar yeri, üstünü de çok amaçlı 2 ya da 3 tane salonla süslemeyi düşünüyoruz. Becerebilir misin? Büyük bir yatırım, doğru. Yaptıklarımıza bakın, daha henüz bitmedi. Yani yarı sayfaya geldik. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın da teminatı. Onun da altını çizmek isterim.
Peki. Şimdilik çok teşekkür ediyoruz.
Nasıl? Bitti mi?
Daha
Ben bitmedim ama neyse öyle olsun. Bakın şunu söyleyeyim.
seçime...
Kepez beldesi halkının taleplerine her zaman yanıt veren beldedir. Geldiğimizde 4 tane baz istasyonu vardı. Şu anda bir tane var, onunla da mahkemeliyiz. Onun da altını çizeyim. İki mahalleydik geldiğimizde. 3 mahalle olduk. Yeni bir Hamidiye adını koyduğumuz mahallemiz oluştu. Bunları da geçeyim. Bakın aile sağlığı merkezimiz şu anda Tıp Fakültesi Hastanesi'nin ek yapılan binasının olduğu yerdeydi. Savrulmuştu. Kıyıda bir binaya gitmişti. Eski belediye binamızın alt katını A sınıf bir aile sağlığı merkezine dönüştü. Bu öngörmediğimiz konulardan biriydi. Ama şunun altını çizeyim. Dün gene huzur evini engelleyenler benim eski piknik alanımı, hani inerken solda bir diyaliz vardır, onun da vurgusunu yapmak isterim. O diyaliz ünitesinin binasını bir önceki dönem çok kısıtlı imkanlarla yaptık. Şu anda Marmara bölgesinin en çok hastası olan bir diyaliz ünitesi. O sağ tarafta bir alan var, piknik alanı.
Evet.
Onu bundan yaklaşık 4 ay önce hukuki ve idari tüm yolları zorlayarak belediyemize tahsis ettik. Ne yapacaksınız dediniz değil mi? İşte içimizde ukde kalan o düzenleyemediğimiz alanı düzenleyeceğiz. Buradan bütün Çanakkale'ye de bir mesaj vereyim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Mutan.
<coughs> Hadi kapatayım bitsin. Bir dahaki programda devam ederiz ama 960 TOKİ diyoruz ve Hamidiye Mahallesi'nde 228 dönümlük bir alanı buradan da gönderme yapayım.
Evet, daha devam edeceğiz.
Eski bölge müdürümüz sevgili Musa abime Allah razı olsun mesire yeri olarak tescil etti. Şu anda belediyemizin uhdesinde koca bir kent ormanı yaratacağız. Hayali kent ormanı değil, projeli bir alan. Onu da yaratacağız. Onu da bilmenizi isterim.
Peki.
Tabii daha bir sürü yapılacak şey var.
Mutlaka.
Belki bir daha çağırırsanız geliriz, geliriz, anlatırız.
Seçime yaklaşıldığında yine sizleri alacağız konuk olarak. Evet.
Ama şunu bilin, Kepez Belediyesi halkına gönlünü, aklını, yüreğini açmış bir belediye. Sizler de buna şahitlik ediyorsunuz zaten. Beni konuk ettiğiniz için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için ve devam ediyoruz.